Önümde benim çok fazla kullandığım imza kokularım. Bunlar zaten benim sonbahar kış aylarında da kullandığım kokular. Onlar var ve size yeni göstereceğim kokular da var. Çünkü çok çok uzun süredir size bir parfüm videosu çekmedim. Alerjik olduğum için bunu da artık söylemekten çok sıkıldım ama aramıza yeni gelenler var. O yüzden tekrar etmek durumundayım. Ben bir parfüm uzmanı maalesef olamıyorum. Yeni kokuları rutinime ekleyemiyorum. Alerjimi tetiklemeyen, burnuma da hoş gelen kokular benim kullandığım kokular arasında yerini alıyor. Senelerdir kullandığım, on seneyi geçmiştir artık bir parfümüm var. Bu benim imza kokum. Zaman içinde de ekonomik <laughs> durumlardan dolayı şöyle şu boy şişede başlayıp sonra buna en sonda bu boya geçtiğim bir parfümüm var. En sonda doğum günümde tekrar kendime yüzlük olanından almak istedim. Chanel Chance. Bazen parfümün adını yanlış telaffuz ettim. Sen önce kullandığım parfümün adını doğru telaffuz et gibi yorumlar da geliyor. Arkadaşlar zaten bizim Türkiye'de bir eğitimci olarak söylüyorum. Dil özgüvensizliğinin olma sebeplerinden bir tanesi bu tarz yorumların olması. Yurt dışında bunlara pek takanlar yok. Hatta sevimli de gelebiliyor. Bizim Türkiye'ye yabancılar geldiğinde Türkçe konuştuklarında e tabii ki bizim muhteşem diksiyonumuzla konuşmalarını bekleyemiyoruz. E bize de çok sevimli geliyor. O yüzden böyle yapmayalım. Elimden geldiğince doğru söylemeye özen gösteriyorum ama aksan yapamıyorum. Chanel Chance Tendre, yani pembe olan benim en sevdiğim kokulardan bir tanesi. Normalde Chanel'in diğer kokuları bende şurup etkisi yaratır. Alerji, migren tetikler, hapşuruk krizleri geçiririm, gözlerim sulanır, başımda ağrılar olur. Onları kullanamam. Çok ağır gelir. Gerçekten çok ağır gelir. Ama bu çiçeksi harika kokulardan bir tanesi. Kokuyu çok anlatamıyorum ama iki gün kıyafetimde kalan, ben yıkayana kadar saçlarımda kalan, girdiğim her ortamda sen ne sıktın, parfümün ne, harika kokuyorsun yorumlarını aldığım kokulardan bir tanesi. on yıl içinde o kadar fazla favoriler videosunda, parfüm videolarında size gösterdim ki bu benim tek geçtiğim parfümlerden bir tanesi. üç tane farklı boyda biten şişesini gösterdim. Eğer şişesini biriktirme şansım olsaydı eminim böyle torbalarca boş şişem olurdu. Bittikçe aldığım, kendime, tenime en çok yakıştırdığım kokulardan bir tanesi budur. Hatta bazen şunu diyorum, yeter artık kullanma, biraz ara ver, başka bir koku dene. Dönüp dolaşıp gidip yine bunu alıyorum. Bu benim en sevdiğim kokulardan bir tanesi. Bana göre aslında bu bir ilkbahar kokusu. Çok yazlık değil. Bence sonbaharlıkta bir koku. Kışın birazcık daha ağır kokular seversiniz ama işte sağlık durumunuz ya da koku zevkiniz çok el vermiyorsa, hep tertemiz koktuğunuz kokuları istiyorsanız bu şahane bir kokudur. Bunun muadilini bulamadım. Geçtiğimiz videolarda Zara'nın Apple Juice kokusunun buna benzetildiğini hatta ben de söylemiştim ama alakası yok bence. O bu değil, muadili değil, benzeri hiç değil zaten. Bir kere sıkıyorsunuz, sıktığınız anda odada kalıyor koku, üzerinizde kalmıyor. Koku olarak da benzemiyor. O zaman içinde farklılık gösteriyor. Hemen hemen herkes ne zaman sıksam kokumun ne olduğunu soruyor. Bu benim kesinlikle sonbahar, ilkbahar, kış hiç fark etmiyor. Yani zamansız imza kokularımdan bir tanesi.
Bunu zaten beni takip eden herkes biliyor ve göstereceğim diğer kokuyu da herkes biliyor. En başta dev boyuyla başlayıp ekonomik duruma göre küçülte küçülte gittiğim Yves Saint Laurent markasının Libre'sinden bahsedeceğim. Yine tam olarak bir Fransız gibi telaffuz edemiyorum. Çok özür dilerim Fransız vatandaşlarından. Şimdilerde yine rutinimde kullanmaya devam ettiğim kokulardan bir tanesi Yves Saint Laurent'in Libre'sinin E D P'si, yani Eau de Parfümü. E D T'sinde lavanta notaları çok üst sıralarda olduğu için bende biraz çirkinleşiyor koku. Dolayısıyla E D T'sini kullanamıyorum. Ama E D P'sinde diğer notalar daha baskın olduğu için, bende daha hoş bir hal aldığı için ben E D P olanını keyifle kullanıyorum. Çiçeksi bir koku, daha sonbahar kış kokusu. Yazın mesela bu bana çok ağır geliyordu. Yazın kullanılabilecek bir koku değil. Bu çok fazla yayıldı. Bazen herkeste var, acaba değiştirsem mi diyorum ama ne zaman sıksam yine sorulan kokulardan bir tanesi. Notaları arasında lavanta da var. Fakat lavantayı ilk sıktığınızda hissediyorsunuz. Normalde benim lavanta kokusuna alerjim vardır. Hatta ilk sıktığımda bir iki defa hapşuruyorum ama bir on dakika sonra portakal çiçeğinin kokusu kendini iyice hissettirmeye başlıyor ve benim tenimde lavanta iyice baskılanıyor. Onu hiç hissetmiyorum bile. İçinde lavanta notaları olan, nadir bana alerji yapmayan, başımı ağrıtmayan çok beğendiğim kokulardan bir tanesi. Vazgeçemiyorum. Bunu da çıktığı günden beridir istisnasız düzenli olarak alıp alıp kullanıyorum. Çok seviyorum. Bittikçe bir indirim kovalıyorum. Yakın zamanda Sephora'larda yüzde yirmi indirim başlamıştı. Ben de o indirimden yararlanarak sevdiğim parfümü tekrar aldım. Bunun bir de Intense versiyonu var. Onu da severim. Birazcık daha yoğun hissediyorsunuz kokuları ve notaları. O tam olarak kışlık versiyonudur. Hatta onun muadilini size geçtiğimiz aylarda Zara'nın bu parfümü olduğunu söylemiştim. Bakın ara ara bunu da kullanıyorum zaten. Bu da Yves Saint Laurent'in Libre'sinin Intense versiyonunun birebir muadili. Şöyle yaklaştırıyorum. Belki ekran görüntüsü almak istersiniz. Sonuç olarak Zara'nın parfümleri diğerlerine nazaran çok çok uygun fiyatlı. Dörtte bir fiyatında neredeyse. Bu da benim sonbahar kış koleksiyonumda yer alan parfümlerden bir tanesi. Şimdi size başka bir parfüm göstereceğim. Bu da kesinlikle benim sonbahar aylarında, bahar aylarında, hatta kış aylarında da kullanacağım parfümler arasında olacak. Günlük olarak değil de özel günlerde, davetlerde, gecelerde kullanacağım parfümlerden olacak. Mesela Chanel benim günlük kullandığım bir parfüm. Kesinlikle güne ve her güne uygun bir parfüm. Fakat Dior'un J'adore parfümünün bu yeni çıkan versiyonu bana göre benim tenimde özel günlerde, davetlerde, akşam bir yere çıkacaksam özel kokulardan birisi. Tertemiz, yeni yıkanmışsınız gibi kokuyor. Ağır bir koku değil. Bu parfümden etkilenme sebebim içinde alkol yok, rahatsız etmiyor. Sıktığınız anda hapşuruk krizlerine bağlamıyorsunuz. Yani bende böyle bir etkisi oldu. Başımı ağrıtmadı ama her gün kullanmak istemem açıkçası böyle bir kokuyu. E, beni baydığı için değil de kokuya <laughs> yazık olmasın diye. O yüzden özel günlerde kullanmayı tercih ederim. Şişesi zaten bizim alışa geldiğimiz J'adore'un beyaz versiyonu. Çok şık duruyor. Bence daha güzel duruyor. Hatta çok beğendim.
Şöyle yakından da göstereceğim size. Bu da yine benim özel zamanlarda kullandığım kokulardan bir tanesi. Çiçeksi bir kokudur. Yeni versiyonda tam bir çiçek buketi gibi. Diğerlerinden daha çok sevmemin nedeni yasemin, zambak, neroli notalarının olması. Çok beğendiğim parfümlerde genelde bu notalar oluyor. Alt notamı, üst notamı o kadar teknik bilgim yok fakat bunlar benim sevdiğim notalar oluyor. Odunsu kokuları severim, bu tarz kokuları severim, bergamotlu kokuları çok severim, çiçeksi kokuları severim, tatlı kokulardan çok hoşlanmam, iç bayan kokulardan hoşlanmam. Bunda tam benim sevdiğim notalar var. İki gün kalıcılığı var kıyafetlerimde ve saçımda. Ben yürüdükçe kokumu her yere bırakıyorum. Yine ilk sıktığım gün sen ne sıktın? Ne kadar değişik kokuyorsun. Tertemiz, çok güzel kokuyorsun demişti arkadaşlarım. Bunun içinde manolya kokuları da var ama daha fazla neroliyi, yasemini, zambağı hissediyorsunuz. Böyle yanarlı dönerli bir şişesi var. Ben çok burada videoda yansıtamıyorum ama çok güzel duruyor. Çok zengin görünüyor. Zaten fiyatı da birazcık öyle açıkçası. Ee, sadece bunu alabilmiştim yeni çıktığında. Yeri gelmişken şunu da söylemek istiyorum. Son zamanlarda hem Instagram'dan hem buradan pahalı markaların ürünlerini gösterdiğim zaman çok saçma sapan yorumlar gelmeye başladı. E, bu yorumları hayretle karşılıyorum. Çünkü burası bir reality show değil, bir güzellik kanalı, kozmetik ürünleri anlatıyorum ve ülkemizde maalesef biliyorsunuz kozmetik lüks kategorisinde görülüyor. Yani böyle bir kanalın altına gelip o parfüm kaç lira, sen hangi parayla aldın, nasıl aldın, insanlar şöyle böyle, haberin var mı ülkede olanlardan, böyle yorumlar görünce hayrete düşüyorum. Ya da anlata anlata fiyatları yükseltiyorsunuz. Böyle bir gücüm olsaydı, benim fiyatlara bir etkim olabilseydi, yani doları ben arttırıyorsam, ekonomiyi bu hale ben getirebiliyorsam, benim böyle bir gücüm varsa ben bu gücümü bütün ürünleri size bedava alabileceğiniz şekilde, yani hiçbir ücret ödemeden alabileceğiniz şekilde o konuma getirirdim bir gücüm olsaydı. Çok şaşırıyorum. Yani bu kanal güzellik kanalı, tekrar söylüyorum. Ben burada kozmetik ürünleri anlatıyorum. Tabii ki hayat pahalılığından, her şeyden haberim var. Farkındaysanız yeni ürünlerle makyaj videolarına artık lüks ürünleri çok fazla koyamıyorum. Ekonomik durum beni de etkiliyor, içeriklerimi de etkiliyor. Çok çok farkındayım bunun. Şu karşımda açtığım ışıklar yüzünden elektrik param bin liranın üstünde geliyor ayda. Yani nasıl ben bunları fark etmiyor olabilirim? Ama muhatabının ben olduğumu düşünmediğim için özellikle yeni gelen arkadaşlar için bunu söylüyorum. Yani şu parfüm videosunu açtıysanız burada tabii ki Sephora'larda, Boyner'lerde, Sevil'lerde satılan Dior'u, Chanel'i, diğerlerini göstereceğim. Bu bir muadil videosu değil. Zaten artık hazırladığım muadil videoları da çok beğenilmiyor. Çünkü muadili olan ürünlere de zam geldi. Buna benim yapabileceğim bir durum yok. Geçenlerde böyle bir şey olmuştu. Bir İngiliz markasının ürününü anlatıyorum. Sterlin üzerinden Türkiye'ye geliyor. Bunun fiyatı ne? Sen ne anlattığını sanıyorsun? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar yüzde ellilerde bir vergi ekleniyor. Onun yanı sıra sterlinin herhalde T L karşısındaki değerini de biliyorsunuz. Bir kere o fiyattan geliyor. Bizim üç sterlin maalesef üç T L değil. Keşke olsa.
Ben ne yapayım açıkçası bilemiyorum yani. Buraya kadar izliyorsanız ve böyle bir yoruma yeltendiyseniz, eğer ilk defa beni izliyorsanız lütfen bunu bana yazmayın. Bunu yazabileceğiniz başka mecralar var. Ben de yazıyorum canım yandığı konularda. Ben tamamen kozmetik kategorisinde içerik üretiyorum ve maalesef ülkemizde kozmetik lüks olarak geçiyor. Bu konuda yapabilecek bir şey yok. Doları, euroyu, vergiyi ben yükseltmiyorum. Ekonomiyi bu hale ben getirmedim. Lütfen bunların muhatabı ben değilim. Belli ki bu kanala rahatlamak için gelmişsiniz. Kozmetik dünyasında yeni ne var merak etmişsiniz. İlginizi çekmiş gelmişsiniz. O şekilde bence devam edelim. Ee, ekonomik bir şey tartışacaksak ona özel ayrı bir içerik hazırlarım. Eğer çok istiyorsanız. Onun altında hepimiz gerçekten sinir olduğumuz şeyleri, kızdığımız şeyleri, niye bu halde olduğumuzu konuşabiliriz başka bir platformda. Buraya kadar anlattığım kokuların hiçbirisi Chanel'de, Yves Saint Laurent'in Libre'si de, az önce gösterdiğim J'adore'un yeni çıkan versiyonu da iç bayıcı, boğucu kokulardan değil bana göre. Almadan önceki artık lüks kategorisinde bunlar. Lüksün de lüksü oldu. Çok da pahalı bir hal aldı. Fransız markaları, İngiliz markaları biliyorsunuz ağırlıkta zaten Fransız markaları euro üzerinden geldiği için, ki zaten önceden de lükstü bunlar. Böyle bir para vereceksek eğer ben uzun süre deneyimleyip öyle almanızı sizlere öneririm. Elimde yine hiç göstermediğim ama iki senedir bende olan bir parfüm var. Jo Malone'un parfümlerinin fanları vardır. Çok özel kokuları vardır. Birbiriyle karıştırarak kullanabileceğiniz kokular vardır. Çok da kalıcıdır. Jo Malone'un Myrrh and Tonka olması gerekiyor bu. Şöyle siyah şişede bir parfüm var. Bunun daha büyük boyu da var. Bu unisex, yani hem erkek hem de kadının kullanabileceği bir parfüm. Şimdi bazılarımız kadın parfümlerini değil de erkek parfümlerini kullanmayı tercih ederiz. Daha maskülen kokuları severiz. Buraya kadar anlattığım kokuların hepsi çok kadınsı, feminen kokulardı. Bazıları çok seksi kokulardı. Ama bu Jo Malone'un kokusu biraz maskülen bir koku ve çok farklı bir koku. Ben parfüm kullanırken Volkan beğendi bunu. Artık Volkan'ın oldu. O kullanmaya başladı. Açıkçası kendi tenimden çok ona daha çok yakıştırdım. O kullanmaya devam ediyor. Ama videoya ekleme sebebim sonbahar kış aylarında daha maskülen kokuları seviyorsanız bunun notalarına baktığımda çok değişik notalar vardı. Daha önce kullandığım parfümlerde olmayan ya da sevdiğim notalar yoktu. Sadece odunsu bir koku olduğunu, kehribar alt notalarının olduğunu söyleyebilirim. Maskülen bir koku. Kesinlikle alerjimi tetiklemedi, başımı ağrıtmadı ama kokuyu kendimden ziyade Volkan'ın teninde daha çok beğendim. Ona çok yakıştırdım ve yürüdükçe yine kokusunu bıraktı. O kokuyu sürdüğü zaman harika kokuyorsun dedim sürekli. Böyle bir koku. Maskülen kokuları da seviyorsanız Jo Malone'un bu parfümüne bakabilirsiniz. Genelde Orange Blossom gibi parfümleri ya da Başka kokuları ön plana çıkarılır Jo Malone'un ama koku zevkimiz benziyorsa bence bunu beğenebilirsiniz. Ve az önce üzerinden hızlı bir şekilde geçtim. Dior J'adore orijinal versiyonu. Bu da çiçeksi bir koku yine. Eğer ki daha şık, zarif, zengin kokuları seviyorsanız şu ikisi aklımda şunu da canlandırdı. Mesela bazıları kokuları kodlar. Bir şeylerle kodlar. Bende de vardır. Bir yerde duyduğum koku orayla kodlanır. Özel gün dedim ya, sizin için çok özel bir akşamda mesela düğününüz, derneğiniz, mezuniyetiniz varsa işte hani derler ya gelin kokum olsun, mezuniyet kokum olsun diye. Öyle kokulardan bir tanesi eğer kodlamak isterseniz bence. Ağır değil ya da böyle kokoş kokusu değil, onu söyleyeceğim. O kokulara ben zaten tahammül edemiyorum. Bana göre çiçeksi, güzel, tertemiz kokan, temizliği canlandıran kokulardan bir tanesi. Elimde şöyle bir koku var. Victoria's Secret'ın Angel kokusu. Ben bunu üniversitede kullanıyordum ama mistini kullanıyordum. Bu mesela tam bir kış kokusu ve bence kokoş kokusu, tam kadın kadın, seksi koktuğunuz bir parfüm. Victoria's Secret modellerinin defilelere çıkmadan önce sıktıkları kokuymuş bu. Kendilerini de iyi hissederlermiş. Alerjimi tetiklemiyor ama biraz bana fazla geliyor. Yani şıkır şıkır altın takılar takmışım, kabarık elbiseler giymişim, çok kendimi göstermek istiyormuşum parfümü gibi geliyor bana. Şişesini de şöyle göstereceğim. Melek kanatları var zaten. Meleklerin sıktığı bir parfümmüş defilelerden önce. Angel kokunun adı da. Bu da kalıcı bir koku. Dior gibi, Chanel kadar değil ama bir gün üzerinizde, saçlarınızda, kıyafetinizde kalıyor. Benim anlatacağım kokular sadece bu kadar. Parfüm videosu çekmemi çok istemiştiniz ama ben bir parfüm uzmanı maalesef alerjim ve astımım yüzünden olamıyorum. Bana iyi gelen, alerjimi, astımımı tetiklemeyen kokular bunlar oluyor. Aralarında da zaten senelerdir kullandığım iki koku var gördünüz. Chanel ve Yves Saint Laurent'in Libre'si. Onlar asla değiştirmediğim. Aralarda yeni gösterdiğim kokularsa girenler, çıkanlar bu sezon kullandığım kokular oluyor. Biliyorsunuz her cuma saat on yedi otuzda kanala yeni bir video yüklüyorum. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Instagram'da çok farklı paylaşımlarım oluyor. Yeni ürünler anlatıyorum ya da bu ürünleri ilk kez oralarda anlatıyorum. Onları da kaçırmanızı istemem. Veya bir değişiklik olursa, bir güncelleme olursa yine Instagram'dan size haber veriyorum. Ojem Rujum Rimelim Instagram adım. Aşağıda sürekli görüyorsunuz. Oradan da takipte olursanız beni çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.